Şu arka olduğu gibi tarım arazimiz, hemen hemen iki bin üç bin dönüm tarım arazimiz var. Ee, burada da yine köyün tarım arazileri var. Şu karşı tarafta e, Yeni Doğdu'nun arazileri var. Arka dağın önünde Yeni, Yeni Tepe neydi köyün?
Kardelen Köyü, tavuk.
Kardelen köyünün arazileri var.
Hı.
Biz burayı istemememizin sebeplerinden birisi buradaki yapılacak olan bu enkazın Doğa tahribinin hep şey, pislikleri hep bize gelecek.
Doğa tahribatı.
Sularımız bozulacak. Ekin arazilerimiz bozulacak. Verimlerimiz düşecek. Bundan dolayı biz burada böyle bir çalışmanın olmasını istemiyoruz.
Ranttan yana, sermayeden yana birileri burada rant kazanacak, para kazanacak ama burada bu doğada yaşayan insanlar köyler, köylerini terk edecek, tarlasını terk edecek, bostanını terk edecek. Dolayısıyla böyle olduğu süreçte boşalmalar olacak. Yani devletin bu Dersim'e yönelik politikalardan vazgeçmesi gerekiyor. İstemiyoruz buradaki maden ocaklarını. Hepinize teşekkür ederiz. Kamuoyunun da bu konuda duyarlı olması lazım. Yani sadece basın açıklamasının değil. Ben gönül isterdik ki Hozat halkının hepsinin burada olması lazım. Yani burada biz eğer gerçekten sokağa çıkmazsak, tepki göstermezsek yarın daha farklı şeyler olacak. Onun için sessiz kalmak, yaşanan bu e, suçlara ortak olmak demektir. Herkesin bu konuda duyarlılık göstermesini bekliyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Yani toprağımıza, suyumuza, ormanımıza sahip çıkmak için burada e, bir araya geldik. Basit bir örnek vereyim. Hemen şu dağın karşısında ben İl Özel İdaresi'ne bir başvuru yaptım. Hayvan sulama kanalları yapılması için. İl Özel İdaresi de onu şey aldı, programı aldı. Büyük bir ihtimalle bu ay başında gelip orada bir inceleme yapacaklar. Orada iki bine yakın hayvan sulama kanalı yapılacak. Tabii buradaki çıkacak, mermerde çıkacak toz büyük bir oranda orayı etkilemiş olacak. Yani orayı işlevsiz hale getirecek.
Ha, bu tür durumlarda halkın çıkarı değil de bir kişinin, birkaç kişinin rantı, yani cebi düşünülüyor. Bundan vazgeçilmesi gerekiyor. Çünkü yani e, bunun ülke ekonomisine katkısından da bahsediliyor ama bu tür maden e, faaliyetlerinde iyi bir araştırma yapılması gerekiyor arkadaşlar. E, <laughs> yani eğer belli bir program dahilinde yapılmazsa biz bütün dağları, bütün ovaları maden sahası haline dönüştürürsek o zaman nerede yaşayacağız? Bu memleketin dağları çatısıdır yani. Çat, buraya çatıya kar yağar, toprak karı çeker ve bütün e, doğa şekillenir. Suya akar, çeşmelere gider. Şimdi biz bu dağları zehirlersek, bu dağları talan edersek diğer çevredeki doğa da etkilenecek. Buradaki köylerin rızası yok arkadaşlar. Yani bunların herhangi bir rızası yok. Zarar göreceklerini iddia ediyorlar. Bu konuda biz hukuki girişimde bulunacağız. Bu e, yani maden e, Madenlerin burada e, biliyorsunuz yüzde altmışı Dersim'in toprağın yüzde altmışı madenlere ruhsatlı. Bu, bunların biz e, yapılmasını istemiyoruz kesinlikle.
Bundan üç ay önce bizler Hozat'ta çeşitli e, çalışmalar e, Hozat Derneğimizle birlikte, Hozat Belediyesi ile, yerel kurumlarımızla birlikte, bölge kurumlarımızla birlikte bir takım görüşmeler yapmıştık. Bu görüşmeler içerisinde bu maden e, mermer ocağı meselesi de konuşulmuştu.
İkinci mi? Kenan Karabağ.
Ha, gelinen aşamada e, yani gerçekten e, e, buraya şu anda şantiyeyi kurmuşlar.
Köylü. Kenan.
E, o görüşmelerin içerisinde yine muhtarımız anlattı, yöre halkı anlattı, e, istemediklerini, özellikle tarımsal anlamda bir tarım arazisi, yani Hozat'ın en elverişli tarım arazisi olduğunu, bu meselede tarımın zarar göreceğini e, şeklinde o görüşmelerde de kendilerini ifade etmişlerdi. Ama bizler biliyoruz e, gerçekten e, bu sistem, bu anlayış e, doğaya da düşman, insana da düşman, e, yaşam bütün canlılıklara düşman. Bunu bizler e, federasyon olarak Kaz Dağları'nda da gördük. Biliyorsunuz Kaz Dağları'nda da e, federasyon olarak gidip e, ziyaret etmiştik. Yine Baro Başkanımız o dönem aramızdaydı. Dersim Belediye Başkanımız Sayın Fatih Mehmet Maçoğlu da aramızdaydı. Bizler orayı gördüğümüzde gerçekten insanın içi parçalanıyordu. O kepçeleri koymuşlardı, bütün her tarafı tahribata uğratmışlardı. Ha, görünen aşamada yani Kaz Dağları'ndan farksız değil, yeni başladıkları için böyle görünüyor. Ama bu yarın öbürsün buranın her tarafı Kaz Dağları'ndaki o vahşi e, katliamı gibi olacak. E, bizler de Dersim Dernekleri Federasyonu olarak e, kurumlarımızla birlikte, e, demokrasi güçleriyle birlikte, e, Hozat halkıyla birlikte, Dersim halkıyla birlikte, çevre aktivistleriyle birlikte yan yana gelip e, özellikle bizlerin sabrını sınadığı, e, buralardan küçük küçük başlayarak biliyorsunuz e, diğer ocaklara kadar açılacaklar ya da e, maden ocaklarına. Bizler buralardan geri adım atarsak, e, taviz verirsek e, diğer şeylerin de önünü açmış olacağız. Bunun içindir yani çağrımız hem Hozat halkına, Dersim kurumlarına, Dersim halkına e, birlikte güçlü bir şekilde bu e, pervasızlıkla son dememiz gerekiyor. Buna karşı mücadele yürütmemiz gerekiyor. Hepinize teşekkür ederim.
Dersim açısından baktığımızda yeni başlamış bir e, ne diyeyim talan olarak görmemek lazım. Sonuçta H E S projeleri, baraj proje, projeleri, bara, göletler ve benzeri şeylerle devam eden ama yıllardır halkın verdiği mücadele sonucu durdurulan çoğu şeyden bahsedebiliriz. Şimdi son dönemde, son yıllarda baktığımızda Dersim topraklarına yüzlerce maden şirketinin e, göz diktiğini görebiliyoruz. Mera olarak hayvan, mera olarak kullanarak hal, e, hayvanlarını burada otlatıyorlar, ekin ekiyorlar, çocuklarının geleceği için uğraşıyorlar. Biz yıllardır bu e, kurumlar olarak bunlara karşı çıkıyoruz. Çünkü doğanın talan edilmesini istemiyoruz cidden.
Ee, ama bizim karşı çıkmamızı genelde şuna bağlıyorlar. Diyorlar ki işte yatırım gelmesini engellemeye çalışıyorlar ve benzeri üzerinden. Şu yatırımlar ölüm yatırımından başka bir şey değil. Çünkü bunun örnekleri var. Denen, denenmemiş olsa e, bunu söylemeyebilirdik ama hatırlarsınız mesela işte Pertek'te Koçpınar köyünde bir mermer ocağı açıldı ve o ocak açıldıktan sonra oradaki köylülerin yaşam alanları darmadağın oldu. Koyunları ölmeye başladı, e, ağaçlar büyümemeye başladı, buğdaylar başak vermemeye başladı. Her şeyden öte çocuklarımızın geleceği yok olmaya başladı.
Şu an halkı bilinçlendirmemiz gerekiyor. Yani demin Ergün Başkanımız da söyledi. Ee, işte öyle bir algı yaratıyor ki İslam yaratıyor, işte burada ticaret işte engelleniyor, katkı sunacak memlekete. Bu algıları bizim yıkmamız gerekiyor. Dediğim gibi bir kıyaslama yaptığımız zaman yüzde bir belki yanında bir yanından geçmez. Yani bunları iyi düşünmemiz gerekiyor ki bir de bunları güncelleştirmemiz gerekiyor. Yani bir basın açıklamasıyla bu sınırlı kalmaması açısından tüm kurumların, halkın, bu bizim emeğimizden olacak. Yani halkı bilinçlendirmek, buraya çekmek, getirmek, e, bunu hep birlikte ancak başarabiliriz diye düşünüyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Bizim burada e, baro olarak söyleyeceğimiz şey şu. E, sadece Altınçevre Köyü değil, bu anlamdaki diğer köyler ne zaman ki bu işlere özellikle arama ruhsatı aşaması itibariyle başlandığı zaman bizleri haberli kılmaları önemli. Baro başkanlığımızı, hukuk kurumlarımızı e, bilgilendirmeleri önemli. Niye önemli? Şimdi Dersim e, toplumu gerçekten doğasına, çevresine, e, yakın zamanda orman yangınlarında gördüğümüz gibi börtü böceğinden ağacına, her şeyine duyarlı. E, bugün buraya geldiğimizde şunu da gördük. Kolluk mensupları e, yol kenarındaydı ama buraya kadar geldik. Biz de bu sahayı inceleme fırsatı e, bulduk. Ama şu önemli, Dersimler e, buralarla ilgili kendilerini, kendi köylerini iyi tanımalılar. Kendi köylerindeki hem kültürel varlıkları hem tarihi varlıkları, yeraltı ve yerüstü zenginliklerini iyi bilmek zorundalar. Çağrımız şu, öncelikle köy muhtarlarına, köy ihtiyar heyetlerine, kendilerine gelen yazılara okumadan, e, teknik anlamda bilgisi olan kurumlara danışmadan imza atmamaları. Bu mermer ocakları büyük şehirde yaşayanlar da bilir. Yine Dersim'de birçok mahallede yaşandığı için söylüyorum. Kentsel dönüşüm çok benzer bir hadisedir. Kentsel dönüşüm alanında nasıl ki belli bir çoğunluğu yakalayamıyorsan orayı ruhsatlandıramıyorsun. Yani dolayısıyla bir köyde bir iş yapılırken o köy ahalisinin çoğunluğu onay vermediği zaman bu tür ruhsatlar Olmuyor. Bu ruhsatlar işletme ruhsatı alamıyor. Yine ÇED gerekli değil raporu olmadan ilgili kurumlara, yani bu Çevre Şehircilik İl Müdürlükleri dahil diğer müdürlüklere yazılar yazılmadan, onların onayı olmadan, onların burada toplantıları jeolojik anlamda incelemeleri, örneğin bu mermer ocağı yeraltı, yerüstü sularına zarar veriyor mu? Buradaki mera vasfında olan bir yerde otlakların durumu nedir? Bunların ilgili kurumlardan çıkması gerekiyor. Bütün bu sürecin en başta burada yaşayan Hozat ahalisi olarak, Hozat'ın köylüleri olarak bunun takibatının iyi yapılması gerekiyor. Biz baro olarak bunun incelemesini hukuki olarak yapacağız. Avukat dostlarımızla, çevre bilinci olan mimar, mühendis, diğer kurumlarımızla bunu yapacağız. Bu noktada hem kurumları hem kamuoyunu da bilgilendireceğiz. Bizim burada baro olarak vermek istediğimiz mesaj şu. Bir şey daha başlangıcındayken Dersim burası örnek anlamda bir örnektir. Yani sarı öküzü kaybetmeden önce diğer sürüyü de diğer alanlardaki mermer ocaklarında kaybetmeden buradan örnek alarak başlamak gerekiyor. Burada bütün köy ahalisine, insanlarımıza, kadınlarımıza, gençlerimize, çevre örgütlerimize, herkese büyük görev düşüyor. Ee, basına duyarlılığı için teşekkür ediyoruz. Ee, köylerimiz umarız bundan sonra daha da duyarlı olurlar. Bir duyarlılık var. O duyarlılığı artırmak gerekiyor. Ee, burada her şey bitmiş değil. Bundan sonra yapacaklarımız önemli. Teşekkür ediyoruz.